Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Sadece iki dakikada nasıl kupon hazırlanır? İzleyelim, beraber görelim. Arkadaşlar öncelikle ilk yarı maç sonucu bölümünü açıyoruz. Seçiyoruz buradan. Sadece on iki, birden sıfır ve ikiden sıfır, on iki olan oranların hepsini seçiyoruz. Fikstürde ne kadar maç varsa hepsini seçin beyler. Küsuratlı olanlar hariç sadece on iki, birden sıfır ve ikiden sıfır. on iki olan oranları seçiyoruz beyler. Sonra burada maç sonucu bölümüne geliyoruz. Buradan tekrar maçlarımızı elememiz gerekecek arkadaşlar. Bastia maçı iki buçuk üst. Varzin maçı buradaki oranlara göre arkadaşlar kaç gol var? Ee, üç buçuk alt ve berabere biter diye gördük. Kaç gol var? En mantıklı seçenek olacaktır burada. Aynen üç buçuk alt. bir on ikiden değmez. Karşı gol vardan en mantıklısı karşı gol var olacaktır bu maça. Aynen karşı gol var alalım. Juventus'da maçını iki buçuk üst. Oranlar biraz daha farklıydı, değiştiler. Takip etmiştim. Atedo oran çok fazla değişti ama yine de aldık. Hızlı hızlı yapmak, yapıp geçmek istiyorum ama. Buradan ikiden sıfır, on iki, on iki seçmediğim maçları hemen eleyeceğim arkadaşlar buradan. <clears throat> Hemen silelim. Bunu da silelim. ikiden sıfır olanı silelim hemen. Yanlışlıkla Bastia maçını da sildik. Önemli değil. iki buçuk üstü ola. Vardın maçını karşı gol vardan silelim. Ne olur ne olmaz. Ee, karşı gol var. Bekliyorum aslında. Bir birden fazla bir skor beklemiyorum. Ee, Bastia maçı iki buçuk üstü olur seçeneği yanlışlıkla sildik. O maçta arkadaşlar iki bir bitti. Ee, karşı gol vardan geldi. Farkındaysanız arkadaşlar seçtiğimiz beş maçta hepsi de karşı gol vardan geldi. Ee, Dediğim gibi Dundee maçını yanlışlıkla seçmiştik burada. Acele derken silmeyi unuttuk, önemli değil. Ee, sistemi görmeniz için arkadaşlar böyle bir kısa video çektim. Nasıl yaptığımızı anlamadıysanız tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir sistem. Hem karşı gol var geliyor. Ee, minimum arkadaşlar iki bir skorla devam ediyor bu oranlar. Çok güzel bir taktik arkadaşlar. Bence iki dakikada yapılacak en güzel kuponlardan bir tanesiydi. Dediğim gibi Bastia maçını yanlışlıkla istedik. O da iki bir skorla geldi. birden iki oldu hatta. Ee, bakalım. Hatamızdan para kaybettik ama önemli değil. Herkese bol şans arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere.